Mutlu güzel günler diliyorum. Elimizde çok güzel bir tül peruğumuz var. Tül peruğumuzun tülünü kestik ve at kuyruğu yaptık. Nasıl takılır öncelikle bunu gösterelim. Arkasından Özge takarken detaylara girelim. Şu şekilde paketlerimiz var. Bunlar özel protez peruk, tül peruk yapıştırıcıları. İçerisinde çift taraflı bir bant var. Normalde sence takmaya, şu an yapıştırmaya ihtiyacım var mı?
Yok.
Aslında yok. Ama gergin toplamalar yapmak isteyen, şu kısımların daha sık durmasını isteyenler yapıştırıcı kullanabilirler. Elimizdeki yapıştırıcının ister peruğun altına takın, ister cildinize takın. Nereye isterseniz. Şöyle gösteriyorum. Ben peruğun, bandın bir tarafını açıyorum. Şu anda elimde yapıştı. Sistem çok kolay. Hemen sizler için gösteriyorum. Birazcık böyle kaldırıyorum burayı. Buranın yapıştırılmasını istediğinizi farz ediyorum. Bunu buraya yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra beyaz kağıdı kaldırıyoruz ve bant tamamıyla sizin iç kısmınızda kalıyor. Bakın şeffaf bir bant. Yapıştırıyoruz. Şu anda tül peruğumuz sapasağlam oldu. Bir tane bant yardımıyla. Kulak kenarlarını yapmak isteyenler ekstra oralara da yapıştırabilirler. Protez peruk yapıştırıcılarıdır bunlar. Tül peruk yapıştırıcılarını kullanabilirsiniz. Kullanmak istemeyenler zaten problem yok. Ama şu anda sapasağlam bir peruğunuz oldu.